Bir kadının mazeretsiz olarak oruç tutmayan kocasına yemek hazırlaması caiz mi? Kadın kocasına normal şartlarda yemeğini vermesi gerekir. Evinin ev işlerinden kadın sorumludur. Ee, eğer kocası yemek istiyorsa, oruç tutmuyorsa günahı kocasının kendisinedir. Kadın mücadele eder, protesto eder, yüzünü asar, gerekirse onunla konuşmaz. Tabii önce güzellikle anlatmak şartıyla anlatır, anlatır, anlatır. Olmazsa protesto eder kocasını. Ama kocası oruç tutmazsa yine de bütün bunlara rağmen kendiyle Allah arasındadır. Karısının ona illa da zorla oruç tutturmak diye bir görevi yoktur. Onun için e, yani kadın yemek hazırlarsa günahkar olmaz ama kocası problem çıkarmayacak bir adamsa, e, karısı kendine yemek hazırlamadığında kalkıp kendisi hazırlayacak birisi ise kadın hazırlamamalı. Evde kıyamet kopmayacaksa kadın böyle bir kocaya yemek hazırlamamalı. Ama deli dolu bir adamsa, kıyamet koparacaksa, daha beter edecekse o zaman günahı kendisine deyip yemeğini hazırlayabilir.